Benim ismim Ela, altı buçuk yaşındayım. Voleybolu çok seviyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Altınova Belediyesi, çocukların ve gençlerin sporla yetişmeleri için yaptıkları yatırımların meyvelerini bölgesel ve ulusal başarılarla toplamaya devam ediyor.
Altınova Belediyesi bu anlamda bize çok fazla destek sağlıyor. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz aynı zamanda. Özellikle Belediye Başkanımız Metin Oral'a. Spora çok düşkün, çocuklara çok düşkün. Zaten bunu herkes biliyor. Çocuklar da bu durumdan gayet hoşnutlar. Buraya da severek geliyorlar. beş altı yıldır çalıştığım bir grubum var. Hiç bırakmadılar onlar da bizleri. Mini gruplardan başlıyoruz. Genç takıma kadar bütün kategorilerde maçlara çıkıyoruz.
Futboldan basketbola, voleyboldan tekvando ve güreşe kadar birçok branşı destekleyen Altınova Belediyesi, beş yüz sporcusuyla spor fabrikası gibi çalışıyor.
Çok güzel bir salonumuz var. E, voleybolu çok severek geliyorum. Hem stres atmamıza hem de kendimizi geliştirmemize çok yardımcı oluyor. Katkılarından dolayı belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Spora çok önem verdiklerini kaydeden Altınova Belediye Başkanı Doktor Metin Oral, öncelikli ve en büyük yatırımlarının spor, sanat ve bilimle yetişen çocuklar olduğunu belirtti.
Evet, Altınova'da beş yüze yakın sporcumuz da en küçüğünden büyüğüne kadar e, spora destek veriyoruz. Burada çocuklarımızla birlikte e, tekvando, boks, futbol, voleybol, güreş, basketbol olmak üzere birçok dalda Altınşehir'i spor kenti haline getiriyoruz.